Ünlü oyuncudan takipçisine sert tepki. Ünlü oyuncu Pınaraltuğ sosyal medyadan bir takipçisinin yaptığı yorum karşısında çileden çıktı. Pınaraltuğ hep aynı kıyafet tarzı, başka bir bok yok diyen takipçisine Allah belanı versin, kendi bokunda boğul inşallah diyerek sert bir şekilde tepki gösterdi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.